Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dilara ben. Bugün sizler için birkaç tane tarif hazırladım. E, bu tarifleri aslında başlangıç ya da kokteyl tarifi de deniyor. Bunları hem masamızın yanına ufak atıştırmalıklar olarak da hazırlayabiliriz. Ama aynı zamanda evimizde vereceğimiz bir ufak bir davete ya da bir kokteyl için de hazırlayabiliriz. Bunların en güzel yanı çok fazla içeriğini değiştirebiliyor olmamız. Yani içindeki malzemeleri dilediğimiz gibi hem damak tadımıza göre hem de evimizdeki ürünlere göre şekillendirebiliriz. O zaman tariflerimize geçelim. Evet, şimdi ilk atıştırmalığımızdan başlıyoruz. İlk atıştırmalığımız için gerekli olan malzemelerimiz kaşar peyniri, sosis, közlenmiş biber ve kornişon turşu, salatalık turşusu. Şimdi öncelikle sosislerimizi, bak şöyle küçük benim sosislerim. Ben bunları ikiye böleceğim o yüzden sadece. Yani şu boyuta alacağım. Bütün sosislerimi böyle ikiye bölüp yağda kızartacağım. Bu boyutta böldüğüm sosislerimi hafif kızdırdığım yağıma atıyorum ve kızartıyorum. Sosislerimi yağda kızarttım. Şimdi sırada kaşar peynirlerim var. Kaşar peynirlerim şu kalınlıkta görüyorsunuz. Şimdi bunları küp küp doğrayacağım. Yani boyutumun böyle olması gerekiyor. Küp şeklinde. Şimdi turşularımızı doğrayacağız. Turşularımızı da aynı şekilde aynı boyutlarda kullanacağız. Bu şekilde. Bu boylarda olması gerekiyor. Şimdi sırada kırmızı biberimiz var. Közlenmiş kırmızı biberimiz. Közlenmiş kırmızı biberimizi de kaşarın üzerini kapatacak şekilde şöyle doğruyorum. Bu boyutta. Şimdi öncelikle kaşarımı koydum. Üzerine közlenmiş biber, üzerine turşu, en üstüne de sosis koyacağım. Ve kürdanımızla sabitliyoruz. Ve ilk atıştırmalığımız hazır. Hepsini aynı şekilde yapacağız. Evet, ilk atıştırmalığımız hazır. Porsiyonumuzu alıyoruz.
Sıradaki atıştırmalığımız salatalık kanepelerimiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz ton balığı, bir tutam dereotu, iki adet büyük salatalık ve mayonez. Öncelikle iç harcımızı, daha doğrusu üzeri için kullanacağımız harcımızı hazırlayalım. Ton balığımızı kenara aldık. Yağını iyice süzdük. Dereotumuzu ince ince doğrayalım. Şimdi dereotumuzu ton balığına ekliyoruz. Üzerine mayonez ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar mayonez ekledik. Ton balığı, mayonez ve dereotu iyice karıştırdıktan sonra biraz dinlenmesi için derin dondurucuya koyacağız. Bir gün önceden yaptıysanız normal buzdolabında da bir gün bekletebilirsiniz ya da yarım saat derin dondurucuda bekletmeniz yeterli olacaktır. Ton balığı harcımızı derin dondurucuya yerleştirdik. Bunu e, derin dondurucuya koymamızın amacı aslında yapacağımız salatalık tabanı hemen göstereyim. Salatalıklarımızı doğrayalım. Yani yapacağımız salatalık tabanlığının kalınlığı böyle olması gerekiyor. Üzerine koyduğumuz zaman dağılmaması. O yüzden derin dondurucuda bekletiyoruz. Hani derin dondurucudan çıkarttığımız zaman kaşıkla, kaşık yardımıyla çok rahat bir şekilde üzerine koyacağımız üst harcımız kalıp şeklinde kalacak. Ve şimdi salatalık atıştırmalığımız için yaptığımız harcımızı buzlukta biraz bekletmiştik. Çok donmadı görüyorsunuz, yani e, ton balığı çabuk donar. O yüzden az beklettik. Şimdi beklettiğimiz harcımızı salatalığımızın üzerine yerleştirelim. Şöyle bu şekilde. Bu şekilde bütün salatalık atıştırmalıklarımız hazır. Biliyorsunuz ki salatalık ve e, ton balığı birbirine çok yakışan bir ikili. Sıradaki atıştırmalığımız lavaş ekmekle yapılan bir atıştırmalık. Bunun için gerekli malzemelerimiz lavaş, salam ve krem peyniri. Şimdi öncelikle bütün krem peynirini lavaş ekmeğimizin üzerine süreceğiz. Lavaşımızın üzerini komple krem peyniriyle kapladık ve şimdi rulo haline getireceğiz. Şimdi bunu istediğimiz boyutta parçalara böleceğiz. Köşesini alalım. Ben çok büyük yapmayacağım. Çünkü ben istiyorum ki kürdanla alındığı zaman tek lokma olsun. Salamlarımızı alıyoruz.
Şöyle dağınık bir şekil vererek lavaşımızın üzerine koyup kürdanlayacağız. İşte bu kadar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıradaki atıştırmalığımız için gerekli olan malzemelerimiz çeri domates, fesleğen yaprağı ve top peynirlerimiz. Şimdi öncelikle tabanı tabakta durması için çeri domateslerimizin şöyle üzerinden küçük bir parça alıyoruz ki amaç domatesimiz bu şekilde düz dursun. Şimdi en alta domatesimiz, domatesimizin üzerine şöyle bir fesleğen yaprağından bir parça koyacağım. Fesleğen yaprağım, onun üzerine peynirimiz. Kürdanımızı takıyoruz ve hazır. Ve tabağımızın üzerine nar ekşisi dökeceğiz. Şöyle çok hafif gezdirelim. Ve tabağımız hazır. Ve sıradaki enfes atıştırmalığımız patlıcan tabanlı bir atıştırmalık. Bunun için gerekli malzemelerimiz patlıcan, domates sos, üzeri içinde kaşar peynir. Şimdi öncelikle patlıcanımızı halka halinde doğrayacağız. Biraz kalın olması gerekiyor. Şu şekilde kalın halkalar yapıyoruz. Şimdi dilimlediğimiz patlıcanlarımızı fırın tepsimize aldık. Önce tuzumuzu serpelim. Biliyorsunuz ki patlıcan bahara, baharatı sever, yağı sever. Karabiber ekliyorum. Biraz da toz kırmızı biber ekleyelim. Patlıcan yağı sever. O yüzden zeytinyağı döküyorum ama yağ dökmekte de korkmuyorum. Bol bol yağlayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi patlıcanlarımı çevireceğim. Aynı işlemi arkasına da yapalım. Şimdi patlıcanlarımı fırına atıyorum. Şimdi patlıcanlarımızı fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi üstü biraz kızardı. Zaten yağı hani çok koyduğumu düşünenler varsa bakın yağı tamamen emmiş durumda. Şimdi patlıcanlarımızın üzerine şöyle domates sosundan bir kaşık koyuyorum. Tabii tatlı kaşığı olduğu için yetmedi.
Domates sosu koyduğum patlıcanlarımın üzerine birer tutam da rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum. Üzerine kaşar peyniri koyduğumuz patlıcanlarımızı şimdi fırına atacağız. Kaşar peynirinin Şimdi patlıcanlarımızı fırından aldık. Gördüğünüz gibi üzerine maydanoz koyacağım. Maydanoz yaprağı. İsterseniz bunu böyle ince ince kıyıp da koyabilirsiniz. Bence böyle daha dekoratif. Evet, patlıcanlarımız da hazır. Bunu dilerseniz ana yemeğin yanına meze gibi de koyabilirsiniz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, olmazsa olmazlarımızdan biri çubuk atıştırmalıklar. Bugünkü çubuğumuzda meyve çubuğu yapacağız. Bunun için ben muz, çilek, üzüm, e, ve marshmallow tercih ediyorum. E, bunun yanında üzerine böyle hafiften dökmek için bir tatlı kaşığı bala birkaç damla, e, limon sıkacağız. Bu şekilde. Ve bunu açıyoruz şimdi. Şöyle bir kaşık yardımıyla güzelce açalım. Şimdi bunu hazırlamışken kenara alıyoruz. Şimdi çubuğumuzdan başlayalım. Önce muzumu koyacağım. Üzerine marshmallow. Üzerine bir çilek. Şöyle. En üstte de top şeklinde olduğu için, e, üzümümü koyuyorum. Bu şekilde. Hem çok tatlı duruyor hem de çok şık duruyor. Şimdi hepsini aynı şekilde yapacağım. Şimdi bütün meyve çubuklarımızı hazırladık. Bu şekilde yaptık. Bu özellikle yılbaşı için çok güzel bir atıştırmalık olabilir. Yani çok güzel bir meyve çubuğu olabilir. Hem kimse eliyle almak zorunda kalmaz. Direkt çubukla tüketilebilir. Üzerine limonla açtığımız balı şöyle bir kaşık kadar yayacağız. Şu şekilde. Evet, meyve çubuklarımız hazır. Evet arkadaşlar, bütün atıştırmalıklarımız hazır. Gördüğünüz gibi salatalık atıştırmalığımız, peynir toplarımız. Peynir toplarımızın üzerinde, e, nar ekşisi döktük. Burada patlıcanımız var ve burada sosisli kanepemiz, lavaşlı salamlı ve en güzeli meyve çubuklarımız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.